Açacağız efendim. Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz bu arada hem programımıza hem ülkemize tabii ki.
Evet.
E, dün de Sayın Cumhurbaşkanı ile görüştünüz Ersin Tatar'la.
Evet.
Nasıldı görüşme?
Ee, güzel bir görüşme geçti. Kısa bir değerlendirme yap, yaptık. Daha doğrusu iki kez görüştük. Bir sarayda evet. e, bir araya geldik. Daha sonra da gecenin ilerleyen saatlerinde birlikte bir kahve içme ve genel gelişmeleri değerlendirme fırsatımız oldu.
Evet.
Tabii şu cümle İsviçreli olsak e, hiç kurmayız. Yine kritik günlerden geçiyoruz. <laughs> Veya e, e, Finlandiya Dışişleri Bakanlığı acaba bu cümleyi ne kadar kullanmıştır?
Kritik günler bitmez ama.
Evet. Ama öyle bir yerdeyiz ki e, üç kıta birleşiyor burada. Ve bu üç kıtanın birleştiği yer e, tarihin hep en zor coğrafyası olmuş. Ben ne diyorum biliyor musunuz? Bizim coğrafyamız Anadolu'ya Bermuda Şeytan Üçgeni. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde malum gemiler ve uçaklar kayboluyor.
Evet.
Ama Anadolu milletleri ve devletleri yutuyor. Şimdi, evet, evet, evet.
O yüzden çok geçiyor zaten değil mi? Çok fazla millet devlet.
Devlet burada yıkılmış, git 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 gitmiş. Çünkü bu tarihin en zor coğrafyası. Yani düşünün Anadolu'yu Portekiz'in yerine taşısaydınız.
Nasıl?
Da, bu güzellikleriyle okyanusun kıyısında kimse gelmez geçmez falan.
Hele bu güzellikleriyle.
Ama şimdi, şimdi işte Anadolu'nda Kıbrıs aynı jeopolitik, aynı coğrafya.
Kıbrıs için de bunu çok söylüyorum hocam ben.
Ee, yani onun alt uzantısı bir anlamda Doğu Akdeniz'deki ve şu anda e, dünya tarihinin hızlandığı bir dönemden geçiyoruz. Aynen kavimler göçü döneminde olduğu gibi milyonlarca insan bir taraftan bir tarafa doğru akıyor. Ee, yine içinden geçtiğimiz dönemde siyasi sınırların çevremizde yeniden çizilmeye başlandığını görüyoruz. Yani Rusya-Ukrayna savaşı e, var. Bu siyasi sınırların yeniden çizilmesi. Ee, Ermenistan-Azerbaycan savaştı ve Ermenistan'ın dayatmaya çalıştığı sınırlar bozuldu. İşgal ettiği toprakları kaybetti. Ermenistan sınırlar yeniden kuruldu. Balkanlarda çatışmalar yeniden, e, yeni bitti. Ama e, şimdi İsrail'in saldırganlığıyla Gazze'de Batı'nın desteklediği bir soykırım gerçekleşiyor. Ve hani yani o Batı'nın yüksek insani değerleri, e, hümanite, legalite, aman e, demokrasi, hukuk devleti söz konusu Gazze olduğu zaman aslında mesele sadece Gazze değil.
Tam bir kelimenin tam anlamıyla soykırım. Oralarda geçerli değil.
Batı'nın bütün bu bölgeye, bize, Araplara, Orta Doğu'ya bakış açısı.
Orta Doğu'ya.
Bu e, hani Roma filmlerinde gladyatörlerin savaştığı sahneler vardır. Gladyatörlerden birisi yenilir, galip olan öldürmeden önce döner halka sorar. Evet. Öldüreyim mi diye. Romalılar da e, eğer böyle yaparlarsa yaşat, böyle yaparlarsa öldür demektir. Şimdi bütün Avrupa halklar hariç Amerika, İngiltere ayağa kalkmış ve Gazze için, Gazze'liler için ölüm hükmünü veriyor ve Netanyahu adlı e, yani Hitler'in e, S S generallerinin e, karakterine sahip bu adam Varşova'da bin dokuz yüz kırk dörtte Nazilerin Yahudilere yaptığını şimdi Gazze'de yapıyor. Ve o batıdan gelen timsah gözyaşlarına, bazı Batılıların e, insani değerlerle buna e, şey yapmasına karşı, e, buna e, karşı çıkmasını bir tarafa koyalım. Aslında e, bu süreci onaylıyorlar ve engellemek için gerekeni asla yapmıyorlar. Şimdi bunu, bu neden önemli biliyor musunuz? Gazze'de yaşananın minyatürünü Kıbrıs Türklüğü bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar yaşadı.
Özellikle altmış üç yetmiş dört arası.
Minyatürünü yaşadı. Ve Batı yine ahlaksız o e, tavrıyla Rumların yanında yer aldı. Ve eğer e, bin dokuz yüz yetmiş dörtte müdahale olmasaydı, iki bin yirmi dört yirmi beşte Gazze'de yaşanan bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs'ta yaşanacak. Ve yarın Allah korusun e, olumsuz şartlar gelişir, yanlış kararlar alınırsa Gazze'de yapılanı Batı'nın ahlaki standartları K K T C'de yapmaktan hiç geri durmayacaktır. Kanıtı mı? Bakın bugün Gazze'de soykırımdan bahsediyoruz ya. Bu soykırımın Batı dışında objektif, somut ortağı Kıbrıs Rum kesimidir. İsrail'in stratejik ortağıdır. Evet. İsrail tarafından silahlandırılmaktadır. İsrail ordusuyla birlikte, bu soykırımcı orduyla birlikte e, operasyon yapmaktadır. Ve İsrail'in Gazze'de yapmış olduğu bu katliamı Kıbrıs Rum kesiminin kınadığını görüyor musunuz? Yok. Hayır. Şimdi diyorlar, şimdi diyorlar ki ondan sonra ya işte Güney Kıbrıs'la e, federasyon yapalım.
Tabii bir işbirliği var orada şu an.
Hangi Güney Kıbrıs'la? Ayrı bir Türk milleti gerçeğini adada kabul etmeyen, Türkçe konuşan Kıbrıslılar diye küçümseyen adama deriz ki lan siz hangi dilde konuşuyorsunuz? Tamam. Siz de Rumca konuşuyorsunuz. Tamam. Siz de Rumca konuşan Kıbrıslılarsınız. Ne? Ve e, böylece onun varlığını, eşitliğini hiçbir düzlemde kabul etmeyip azınlık olarak gören.
Burada Maronitler var hocam biliyorsunuz. O çerçevede e, değerlendiriyor bunu.
Evet, biliyorum, biliyorum. O çerçevede görüyorlar. Evet, o çerçevede görüyorlar. Ve, ve soykırımcı İsrail'in ortağı olan bir rejimle ne federasyonla bir araya gelinir ne başka şekilde bir araya gelinir. Burada tek yol vardır. O da iki ayrı bağımsız devlet.
Zaten federasyonu bir de hocam tarih içerisinde son otuz yılda her türlü denemesi yapıldı biliyorsunuz. Evet. Annan planları geçti, son Kran Montana, arada başka süreçler, Gambari süreçleri vesaire. Her türlü deneme yapıldı.
Bu süreçler yapıldı. Bizim yanlış bulduğumuz süreçlerde o zaman Zafer Partisi yoktu ama başka partiler e, deydim veya parti dışındaydım. E, an, a, başından beri, evet, başından beri Annan Planı sırasında da buradaydım.
Siz federasyonu ilkten beri zaten doğru bulmuyorsunuz.
Adada dolaştım, çalıştım. Annan Planı'na karşı savaştım. Daha sonra da sürekli e, bağımsız K K T C'nin siyasi mücadelesini e, ver, verdim. Ve bundan sonra da bağımsız bir K K T C'yi destekleyeceğim. Efendim K K T C tanınmıyor. Ya bu Türkiye bugün bu konuda aktif bir politika izlemediği için tanınmıyor. Türkiye bu konuda aktif politika izlemeye başladığı andan itibaren K K T C de devlet olarak tanınacaktır. Hı hı. Ha, tanısalar da tanımasalar da K K T C bir devlet midir? Evet, K K T C bir devlettir. Üstelik K K T C bedelini ödeyerek kurulmuş. Hı hı. Kendi istiklal mücadelesini vererek kurulmuş bir devlettir. Yani gelip birileri K K T C'nin sınırlarını cetvelle çizmemiştir. K K T C'nin sınırları süngüyle çizilmiştir. Kıbrıs Türk'ünün kanıyla çizilmiştir. Türk toplarının, Türk namlularının ucuyla çizilmiştir. Ve onun gerisinde de K K T C Türklüğünün, Kıbrıs Türklüğünün onlarca yıl vermiş olduğu önce İngiliz işgalinde sonra e, Makarios baskısına karşı onurlu bir milli mücadele vardır. Şimdi bütün bunları askerler, bütün bunları yok sayacaksınız.
Son olarak da Yunan askerine karşı tabii.
Bundan sonra ve Kıbrıs Türklerine e, adada azınlık muamelesi yapacaksınız. E, onların varlığını ortadan kaldıracak bir federasyon önereceksiniz. Bizim buna söyleyeceğimiz bir tek şey var. Canınız cehenneme.
Evet. Böylesi bir dönemde az önce kısaca çizdiğiniz e, aslında evet. Olan biteni, Orta Doğu'da <clears throat> neler yaşandı, yeni haritaların çizildiğini vesaire. Tam da bu dönemde hani biraz da e, gülerek bahsettik. Kritik dönem. Ama sanki tam da e, o kritik dönemlerden birinin içerisinden geçerken bu seçim, yani şu an e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçimin özelliği daha da bir ortaya çıkıyor gibime geliyor. Yani çünkü halk bir karar verecek e, ve bu karar federasyon olursa başka bir yol çizilir. İki devletli çözüm politikası olursa başka bir yol çizilir. Bu noktada tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin alacağı pozisyon da elbette çok önemlidir. Bu konuda da belki e, sizlerin e, ifadeleri mutlaka olacaktır. E, bir de bu açıdan değerlendirmekte fayda var herhalde.
Evet, tabii bakın E, İsrail bölge haritasını yeniden çizerken Kıbrıs'ı asla ihmal etmiyor. E, buraya birlikte geldiğimiz heyetin içerisinde Zafer Partisi Dış Politikadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Şükrü Sina Gürel Beyefendi var. Şükrü Sina Hoca e, Türk Akademisi'nin en seçkin uluslararası ilişkiler ve siyasi tarihçilerinden birisidir.
Kıbrıs'ta çok iyi bilen birisi ayrıca.
Ve Kıbrıs konusunu Türkiye'de siyasetçi olarak iddia ediyorum en iyi bilen kişidir. Çünkü hem akademisyen olarak bilir hem de Kıbrıs'tan sorumlu Devlet Bakanlığı yapmıştır. Aynı zamanda eski Dışişleri Bakanımızdır. Onun için burada hiç kimsenin bilmediği e, detaylara hakim olan e, bir siyasetçi, e, akademisyendir. Kendisinin e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yazmış olduğu bir makale var. Makalenin başlığı şu, bakın yetmiş dokuz, dikkat edin. E, Kıbrıs'a yönelik Siyonist planlar. Daha yani aşağı dört sene, beş sene olmuş Kıbrıs'a yönelik Siyonist planlar.
Daha o dönemden
İsrail devlet aklı veya Siyonist akıl böyle iki senelik, beş senelik planlarla çalışmaz. Siyonist akıl bin senelik, beş yüz senelik, yüz senelik böyle, böyle bir zekayla çalışır.
sabırla.
Şimdi bakın bu olağanüstü büyük bir öneme sahip. Ee, İsrail bölgede haritaları yeniden çizerken, Netanyahu bunu gururla açıklarken acaba hemen Doğu Akdeniz'de batmayan bir uçak gemisi pozisyonunda olan Kıbrıs adasını ihmal edecek midir? Mümkün mü böyle bir şey? Hayır. Onun için İsrail güneyde çok güçlü bir şekilde örgütleniyor. Ama ne yazık ki K K T C'de de şimdi kısıtlama getirilmiş, toprak alımları yapılıyor. K K T C'nin yeni Filistin olmasına izin verilmemelidir. İsrail'in buradaki toprak alımları sonlandırılmalı, alınan topraklar devletleştirilmelidir. Bakın bu bir, bir zorunluluktur. Yarın karşısına Türklük Kıbrıs'ta ne çıktığını, nasıl bir İsrail yapısının çıktığına çok büyük bir şaşkınlık yaşayabilir Allah korusun. Onun için günübirlik düşünerek ya ben bundan kar ediyorum diye arazi satan arkadaşlara şunu e, hatırlatmak isterim. Arkadaşlar, Filistin'de bugün bombalanan, paramparça olan Filistinli çocukların büyük dedeleri de kar ediyoruz diye satıyorlar bu toprakları.
Sonuç bu.
Sonuç bu. Herhalde o torunlar şimdi o büyük dedelere lanet okuyorlardır. Torunların size lanet okumasın. Topraklarınıza sahip çıkın. Bu toprakların bedeli sterlinle ödenecek, dolarla ödenecek bir bedel, bedel değil. Bu toprakların bedeli e, bin beş yüzlerden beri kanla ödenmiş. Bunlar Türk toprakları.
Ee, evet. Bir taraftan
Bu, bu çok önemli İsrail konu. Şimdi ikincisi sorduğunuz noktaya onun üzerinden gel, gelmek istiyorum. Ee, dedim ya, e, biz hep Zafer Partisi olarak ve Ümit Özdağ olarak e, bağımsız bir K K T C'nin varlığını savunuyoruz. Federasyon, federasyonun alt türleri, üst türleri bunların hepsinin Kıbrıs Türklüğünü yok edecek ara mekanizmalardan başka bir şey olmadığını görüyoruz.
yani konfederasyon falan da.
Hayır, yani bunların hiçbirisine gerek yok. Hiçbirisine gerek yok. Neyin konfederasyonunu yapacaksınız? Ee, burada tek yöntem bağımsız bir Kıbrıs, bağımsız Kıbrıs Türk devletinin yaşamasıdır. Türkiye ile özel askeri ilişkiler imzalayabilir. Türkiye askeri üs verebilir. Ama bu
Yani bu, bunu söylediğinizde şöyle bir eleştirinin de yanıtını veriyorsunuz aslında. Şu deniyor. Eğer biz iki devletli politikayı güdersek o zaman Türkiye'nin garantörlüğünü de kaldırmış oluruz. Çünkü Türkiye'nin garantörlüğü altmış Anayasasına dayanır. Ama bunu yeni devletle yapılacak asgari işbirliğiyle.
yeni, yeni devlette Türkiye imzalar canım, öyle bir şey var mı?
Yani bunun şu anda propagandası yapıldığı için soruyorum özellikle.
Evet, evet. Türkiye e, bağımsız K K T C ile anlaşmasını imzalar ve bu, bu iş e, biter ve bu iş bitmelidir de artık. Bitmelidir de artık. Ve ben biz e, buradayız ve iki devletli çözümü desteklemek, bağımsız e, K K T C idealini desteklemek, K K T C'nin bağımsızlaşma ve devletleşme ve kurumsallaşma sürecini desteklemek için buradayız. Temaslarım sırasında da ben de e, yine bizim e, partimizin sözcüsü olan Azmi Karamahmutoğlu da, o da Kıbrıs meselelerini yakından bilen bir isimdir. Siz de tanıyorsunuz mu, mu, muhtemelen. Şükrü Sina Gürel hocam da bu konuları e, konuşacağız, sohbet edeceğiz.
Güzel.
E, şimdi e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılmasıyla ilgili Türk Devletleri Teşkilatı'nda bir açılım oldu. Evet. E, daha önce Annan Planı sonrası İslam İşbirliği Teşkilatı'nda bir e, açılım oldu. Ancak ilerlemede biraz sorunumuz var. Şimdi e, bu konularla ilgili e, yani bu seçim bitecek. E, örneğin iki devletli çözüm politikası yola devam edilmesi noktasında bir sonuç ortaya çıkarsa artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılması e, ya da Rumlara göre seviyesinin yükseltilmesi, neyse bunun adı, e, veya da ikili işbirliklerinin gelişmesi, ticari anlamda evet. ilişkilerin gelişmesi. E, işte bir e, Türk devletlerinden bir direkt uçuş dahi yapılamıyor Kuzey Kıbrıs'a. Bunların belki yapılabilmesi vesaire. Ama e, temel hedef buraları mı olmalı sizce? Nasıl bir yol e, gidilmeli?
Şimdi tabii burada seçimler olacak. Burada seçimler olacak. E, ama daha sonra Türkiye'de de seçimler evet. olacak. Türkiye'de iktidar değişecek. E, Zafer Partisi bundan sonra e, kurulacak ve Türkiye'yi yönetecek heyetin çok önemli bir parçasını oluşturacak. Ve e, biz Zafer Partisi e, olarak mensup olduğumuz Türkiye Cumhuriyeti hükümetinde K K T C'nin bağımsızlığının bütün dünyada tanıtılması için olağanüstü büyük bir kampanya başlatma konusunda karar, kararlıyız. Bu, burada bir Afrika'da tanıtım. Yani Afrika ülkelerinin K K T C'yi tanıması. Afrika ülkelerinden biliyorsunuz çok fazla öğrenci de geliyor K K T C'ye. Bu güzel bir zemindir. Bu güzel bir zemindir. Bu güzel zemini ne yapmalıyız? De, değer, değerlendirmeliyiz, güç, güç, güçlendirmeliyiz. Ee, tabii e, Türkiye'nin etkin olduğu, dost olduğu e, ülkeleri ön plana çıkartarak. Pakistan bunlardan bir tanesidir. Türk Cumhuriyetleri bunlardan e, diğerleridir. Bakın resmi tanıma yok ama Sayın Cumhurbaşkanı Sayın e, İlham Aliyev de bugün Bakü'de buluşuyor, buluşuyorlar galiba. Evet. E, yani bazı şeyler E, Ankara gereken müdahaleleri yapmadığı için şu ana kadar mevcut hükümet e, bizim istediğimiz hızla gitmedi ama bu gitmeyeceği anlamına e, gelmiyor. Bu arada bir şeyi çok net görmek lazım. E, Rum kesimi ile bir arada yaşamak mümkün değil. Çünkü Rum kesimi e, Türkleri eşit görmüyor. Evet. Eşit ortak görmüyor. E, ve azınlık olarak görüyor. Adada işgalci olarak görüyor. Türklüğünü tartışıyor. Batı Trakya Türklüğüne yaptıklarını görüyorsunuz.
Tabii.
Batı Trakya Türklüğüne yaptıklarından daha kötüsünü ellerine fırsat geçirse Kıbrıs Türklüğüne yaparlar ve bunu geçmişte yaptılar.
Tam da işte bu noktada garantörlüğün önemi ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Kes, kesin, kesinlikle. Ha, yarın e, iki devletli çözüme geçtikten sonra da e, K K T C'nin bağımsızlığının, sınırlarının güvencesini kesinlikle Türkiye verecektir. Bunun başka başka yolu yoktur. Karşımızda küçücük bir e, şey var, e, Rum kesimi var.
Devleti.
Ama ya üç buçuk milyar dolarlık silah almış, sürekli silahlanıyor, sürekli silahlanıyor. Ha, İsrail silahlandırıyor. Biz biliyoruz ki bu Türkiye'yi aynı zamanda güneyden kuşatma planı İsrail. Ve e, Türkiye buna seyirci kalır mı? Yani bu güneyden kuşatılmanın farkında olmadığımızı mı e, zannediyorlar? Ve bu güneyden kuşatılması Türkiye'ye baskı ve Türkiye'ye saldırı politikasının ilk e, aşamasını, ilk hattını Lefkoşa tutmuyor mu? He? Bugün İsrail'in Türkiye'ye yönelik güneyden saldırısında biz neredeyiz biliyor musunuz? Şu anda Lefkoşa'da sınır çizgisindeyiz. Hemen altımızda İsrail var. Bakın sadece Rum kesimi yok. Altımızda hemen İsrail var. Gazze'de şu anda soykırım yapan güç var.
O anlamda Mavi Vatan doktrini bu açıdan çok önemli.
Tabii ki bu, bu Kıbrıs'ın e, ve K K T C'nin politik istikrarı, jeopolitik istikrarı aynı zamanda Doğu Akdeniz'de e, Türkiye lehine bir jeopolitik e, istikrar ve Mavi Vatan'ın güvencesi demektir. Yani Mavi Vatan, bu Mavi Vatan vatandır. K K T C bağımsız bir devlet olmadan düşünülemez. Eğer, tabii tabii yani federasyon, federasyoncular diyorlar, federasyon yaptık Rumlarla iyi yaşayalım.
Bunlar bir puzzle'ın parçaları gibi hocam.
Siz e, hem kendi geleceğinizi imha etmiyorsunuz, Türkiye'nin mavi vatanını da imha ediyorsunuz. Buna müsaade edebilir mi Türkiye? Bence edemez. Buna buradaki vatansever K K T C vatandaşları müsaade eder mi? Edemez. Ve etmeyeceklerdir de.
Bu, tabii İsrail konuşuyoruz ama Amerika Birleşik Devletleri ile Güney Kıbrıs'ın askeri anlaşmaları, ciddi anlamda silahlandırma faaliyetleri ki Sayın Cumhurbaşkanı buna yine bugün, dünkü açıklamasına ciddi tepki gösterdi. Bir de böyle bir pozisyon var.
E tabii İsrail Amerika Birleşik Devletleri'ni birlikte ayrı düşünmemek lazım.
Ayrı düşünmemek lazım.
Zaten Türkiye-Amerika ilişkileri Türkiye-Amerika-İsrail ilişkileridir. E, biz bu ilişkilerde de e, doğru adımların uzun bir süredir atılmadığını düş- düşünüyoruz ve e, AK Parti hükümetinin politikalarını da burada eleştiriyoruz. Son e, Washington ziyareti sırasında e, ortaya çıkan şey, manzaranın da e, Türkiye'nin menfaatlerini temsil etmediğini düşünüyoruz. Zaten Hakan Fidan'ın daha sonradan yapmış olduğu açıklamalar bunu e, gösterdi. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Ya bir papaz gidiyor Türkiye'yi şeye, e, Trump'a şikayet ediyor. Bir hafta sonra Erdoğan gidiyor, e, Trump diyor ya senin papaz geldi diyor, beni, seni beni bana şikayet etti. Onların diyor bir binaya ihtiyacı varmış Heybeli Rum. Heybeli'de da e, Rum e, okulunun açılması. Şimdi inşaatı başlamış diye duyuyoruz o, okulun. Bakın Türkiye şu teklifi yaptı. Okula ihtiyaç mı var? Var, tamam. İstanbul İlahiyat Fakültesi'ne bağlı bir bölüm olarak açık kardeşim okulu. Yani YÖK'ün denetiminde. E, Türkiye'de bütün okullar YÖK'ün denetiminde. Hayır, biz YÖK'ün denetiminde bir Türk devletinin herhangi bir kurumuna bağlı Olmaz. Okul açmayız. Ya siz kendiniz Türk devletine bağlısınız kardeşim. Siz hangi devlete bağlı olduğunuzu zannediyorsunuz? Kendiniz Türk devletine bağlısınız. Onun için bu çok tehlikeli bir girişimdir. Evet. Yani Türk devletine bağlı olmayan eğitim kurumunu açmak eğer Rum kökenli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının yapabileceği işse yarın önüne gelen çıkar, örnek gösterir kardeşim. Bak bunlar açıyor, ben de açıyorum der. Nasıl bir devlet bu?